Merhaba ERSAĞ dostlarım. Şimdiye kadar ERSAĞ temizlik maddeleriyle ilgili bilgilendirmeler paylaşmıştık. Bugün size Ersağ'ın benim de çantamdan asla ayırmadığım, her zaman yanımda bulundurduğum CleanBall masaj kremi ile ilgili biraz <clears throat> bilgi paylaşmak istiyorum. İçeriğindeki bitki ekstratları sayesinde zamanla oluşmuş gerginlik ve düğümlenmelerde rahatlamaya yardım eder. ERSAĞ masaj kreminin emilimi çok kuvvetli olduğundan dolayı etkisini kısa sürede görebilirsiniz. İçeriğindeki bitki ekstratları sayesinde kasların rahatlamasına ve gerilimin giderilmesine yardımcı olur. Aromatik masaj jeli keyifli kokusu duygusal kaynaklı fiziksel sıkıntılar üzerinde de çok etkilidir. ERSAĞ masaj kremi rahatlatıcı etkisi, sakinleşme ve yavaşlama etkisiyle kişinin kendini daha iyi hissetmesine yardım eder. Ayrıca içeriğinde mentol, allantoin ve ginseng bulunmaktadır. Mentolün ağrı kesici özelliği vardır. Baş ağrısında, migren ağrısında, boyun tutulmalarında, boyun ağrılarında, bel fıtığında, bel ağrısında, bacak ağrılarında ve as, huzursuz bacak sendromu dediğimiz ağrılarda çok güzel faydalanabilirsiniz. Ben bununla ilgili şöyle bir şey paylaşacağım. Piyasada da rahatlıkla bulabileceğiniz <clears throat> böyle vakumlu kupa aletleri var. Biz ne yapıyoruz? Bundan bir miktar hastamızın sırtına sürüyoruz. Masaj kremimizi güzelce sırtına dağıt, yayıyoruz. Daha sonra kupamızı alıyoruz şu şekilde ve şöyle gezdirerek masajımızı, pardon bir saniye, isterseniz olduğu yerde bekletip bir müddet sonra da çekebilirsiniz. Böyle çekerekten masajımızı yapıyoruz. İnanın çok büyük bir rahatlama ve ağrınızda düzenli kullanımda da ağrınızın geçtiğini göreceksiniz. Bakın bu bölgeler kızardı çünkü buradaki kan dolaşımı hızlandı. Kan dolaşımı hızlandığı için de <clears throat> kremimiz oradaki ağrının giderilmesine yardımcı oluyor. Bu şekilde gezdirerek daha güzel bir masaj yapıyoruz. Televizyonlarda da izliyorsanız e, Feridun Kunak da bu şekilde masajı öneriyor. İsterseniz bu şekilde değişik boyları var bu aletin. Bakın e, bunları böyle belli bölgelerde de tutup uygulayabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle diyeyim. Bunu böyle masaj kremi sürdükten sonra yaptığınızda rahatlıkla kaymasına yardımcı oluyor bu şekilde. Ve inanın çok rahatlatıyor. Bir hemen etkisini görüyorsunuz. Anında uykusuzluktan tutun da buradaki bölgedeki ağrı tutulmasızı her türlü şeyde ERSAĞ CleanBall masaj kremi diyorum. Başka söze ne hacet. Her